Dünya hayatı sıkıntılar ve de problemlerin olduğu, sıkıntı ve problemlerle yaşayıp geçireceğimiz bir hayattır. Hazreti Emirül Müminin Ali Aleyhisselam'dandır o meşhur cümle. Buyurdular ki insanlar huzuru ve saadeti bu dünyada aramaktalar ama yanlış yerde aramaktalar. Huzur ve saadet ancak kıyamet gününde, o da insan eğer ki cennete gitmeyi başarabilmişse orada ancak bulacaktır. Dünya hayatında ne kadar uğraşırsan uğraş, o istediğin huzuru, o istediğin rahatlığı hiçbir zaman nedir? Bulmak mümkün olmayacaktır. Bazen insan der ki param olsun, saadetim olur, mutluluğum olur, huzurum olur. Hepimiz de biliyoruz ki para da huzur getirmiyor. Bir insanda bir makam olsun, bir derece olsun, o da huzur getirmiyor. Gerçi bunu hepimiz biliyoruz. Asıl huzur nerededir? Allah'ın kendisi Ra'd suresinde buyuruyor. Ela bi zikrillah tatmainnul kulub. Yani insanın huzur bulacağı tek şey var, o da sırtını Rabbul Alemine dayaması ve dünya hayatında, bu dünyada başına gelen olumsuzluklarda sabır göstermesi, başına gelen güzelliklerde de gurur ve de kibire yakalanmaması kendisine nedir? Huzuru getirecektir. Bir şey vermişse Rabbul Alemin, elhamdülillah çok şükür diyebilmeli. Bir şey de kendisinden esirgenmişse sabır göstermeli ve de bunda da bir hayır vardır mutlaka ve mutlaka diyebilmelidir. İnsanın sıkıntılarını gideren birçok şey vardır. İnsan dua eder sıkıntıları giderilsin diye, insan sadaka verir sıkıntıları giderilsin diye ve hadislerimizde sıkıntıyı gideren en etkili şeylerden bir tanesi de ne olarak zikredilmiştir azizler? Başkasının sıkıntısını gidermek. Buyuruyor ki kendi sıkıntılarının giderilmesini istiyorsan başkalarının sıkıntısını gider ki Allah da senin sıkıntını gidersin. İnsan eğer ki başkalarının sıkıntısını giderirse Allah da onun elinden tutar ve de onun sıkıntılarını giderir. Hazreti İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam buyurdular. Darda kalan mümin kardeşinin sıkıntısını giderecek olursan Allah da senin dünya ve ahiretteki sıkıntını giderir. Sıkıntıda olan kardeşinin sıkıntısını giderecek olursan Allah da senin hem bu dünyada hem de ahirette sıkıntını giderecektir. Ve tam karşılığında da yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam'dandır buyurdular ki imkanı olduğu halde başkasının sıkıntısını gidermek istemeyen ve bu doğrultuda da nedir? Kendisini geri çeken insanı Allah da kıyamet gününde unutacaktır.
Yani senin elinde o imkan var ve karşı tarafın da sıkıntısından haberin var. Bile bile diyorsun ki bana ne? Sen eğer ki onu görmüyorsan Allah da biliyor ki Allah da onu kıyamet gününde görmeyecektir. Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselam'dan da güzel bir cümle azizler. O Hazret de buyuruyor ki, İnsanların size olan ihtiyaçları Allah'ın bir nimetidir. İnsanların size olan ihtiyaçları Allah'ın bir nimetidir. Yani eğer ki birisi gelip senin kapını çalıyorsa, birisi gelip sana yanaşıp bir sıkıntın var acaba giderebilir misin diyorsa, o sıkıntısıyla gelen insan aslında Allah'ın sana bir nimetidir. Çünkü sen onun sıkıntısını giderdiğin zaman Allah da ne yapacaktır? Senin sıkıntını giderecektir. Sen onun elinden tuttuğun zaman Allah da mutlaka senin elinden tutacaktır. Buyuruyor ki onun için de bu sizin kapınıza gelenleri reddetmeyin ki başkasının yanına gitsinler. Bu nimeti kendinizden uzaklaştırmayın ki başkalarının yanına bu nimet gitsin. İnsanların elinden tutmak yüce bir nimettir ki Allah eğer ki sana o nimeti vermişse onu da otur ve de şükreyle. De ki Allah'ım sen benim elimden tutmuştun, bana rızık vermiştin, bana da nasip oldu ki ben de başkasının elinden tuttum. Bunun kendisi de büyük bir nimettir ki o fırsatlar da geldiğinde mutlaka ve mutlaka değerlendiriniz inşallah Teala.